Clash Medya kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Steel and Flesh ikide Safevi Devleti serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün muhtemelen finali yapacağız. En son Ruslardan ağır bir baskı yemiştik. Bu baskıyı kırmamız lazım bu bölümde. Kaybettiğimiz iki büyük şehir var. Bunları tekrardan alıp finali bugün yapabiliriz umarım. Umarım zevkli bir bölüm çıkartabiliriz. Videomuza geçmeden önce bir like atarsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi şöyle videomuza geçelim. Evet hocam, en son Merv yakınlarındaymışız. beş yüz kişilik birliğimizle. Gördüğünüz gibi Ruslar Erzurum ve Ürgenç'i almıştı bizden. Tekrardan Ruslardan burayı almaya çalışacağız. Yönümüz tamamen Ruslara çevirebilmek için şu devletlerle önce barışalım. Arzemşahlarla da barışalım. Bunların artık toprakları da kalmamış muhtemelen. Para istemediklerine göre. Korsanlara bayıldık ama bir yüz bin bayıldık. Sıkıntı yok. Şimdi Ürgenç'e doğru gideceğim. Öncelikle abi az önce barış imzaladık ama neyse. Yine de sen bilirsin hani. Ee, Ürgenç'ten mi başlasam Erzurum'dan mı onu şu anda düşünüyorum. Ürgenç'te iki yüz beş kişi bulunuyor. Ama ondan önce şöyle bir orduyu toplasam iyi olur. Orduyu bir toplayalım. Orduyu Rutkan e, içlerinde toplayalım. Burada bir kale savunmak diyelim. Buraya bir toplansınlar. Sanırım orduda da kimse kalmamış ya. Hani lordlarımız da bayağı bir e, hırpalanmış gibi. <laughs> Allah Allah. Gel abi Tebriz. Limanına gelme gerçi. Ana... Şimdi Erzurum'a doğru gidelim biz en iyisi. Bunlar e, kaşınıyor. Bunlar kaşınıyor. Daha doğrusu bizi bayağı bir kaşıyor şu anda. Üçüncü yeri de kaybetmek üzereyiz. Erzurum'da kimse var mı? Gel lan buraya. Gel gel buraya gel buraya gel gel. Gel abi gel, alsınlar orayı gel. Biz burayı bir halledelim. Onlar orayı alsın. Şöyle abi, bunların içinden geçmenin vakti geldi. Bunlar ya bu bölümde de aksarsa ben kafayı yerim ha. Bu arada yakında güncelleme gelebilir. Yani şeyleri değiştirmişlerdi hep. Oyunun e, fotoğraflarını falan değiştirmişler. Sadece Steel and Flesh ikinin değil, Steel and Flesh'in de değiştirmişler. Ayrı bir oyunları da var, onu da değiştirmişler. Yani böyle bir ayarlarıyla oynamışlar. Yani hala buradayız falan diyorlar galiba. Şu anda Erzurum'u güzel bir taktikle aldık. Tebriz limanını savunmaktansa Erzurum'a yönelmek daha mantıklıydı. Şu anda bunu yaptık ve e, başarılı da olduk. Abi hiç asker yok mu ya? Ya ne olur ne olmaz ben şu elitleri alacağım. Çünkü gerçekten Ruslar öyle hafife alınacak bir devlet değil. Bayağı hani içimizden geçebilirler. Bayağı da lordları var zaten gördüğümüz gibi.
Bak hemen de saldırdılar. Ulan ne tez kuruldu bu kuşatma kampı falan ya. Tebriz limanını kaybettik şimdi. Orayı geç. Şimdi şöyle yapacağız. Bir dakika abi, birkaç taktik falan bir şeyler deneyeceğim. Umarım hani tutturabiliriz. Yoksa işimiz zor. Rutkan'a bir e, gelsinler tekrardan. Rutkan nerede ya? Abi Rutkan'ı göremiyorum ha. Şuradaymış. Buraya to- tekrardan toplansınlar. Ya bizimkiler rastgele köy alıyor. Yine kafayı yiyeceğim ha. Nereden aldınız abi köyü? iki bin kişiyle gelmişler ya. Bak ben şimdi bunları bir baga düşüreceğim. Yerlerimi bilmiyorum. Yerlerimi bilmiyorum. Gelme bak gelme. Gel. Şöyle şunun içinden geçelim ya. Abi beş yüz kişiyle de gerçi. <clears throat> Keşke otomatik savaş yapsaydık. Neyse en azından finale özel bir e, normal savaş da yapalım. Kargı vuruşunu hangisiyle atab... Ulan iki tane mızrağım var, ikisi de bir işe yaramıyor mu şimdi? Bak şimdi biri beni yiyebilir. Evet öyle de oldu. yüzde yüz. Can şu anda sıfır biliyor musun? Bu açıyı değiştirmek lazım. <clears throat> Oğlum boğazımda ne var ya? Hakan Altun gibi oldum ha. Allah Allah. Neyse erittik abi karşı tarafı hemen. Son otuz beş kişi falan. Sağ tarafı bayağı bir yeşile boyadık. Güzel. Güzel abi güzel. Evet saniyelerden daha hızlı akıyor. Şu anda bayağı sağlam bir ordumuz var. Ordumuza güveniyoruz. Ee, bakacağız. Aslında beş yüz kişiyle iki bin kişiye de girilir ha. Güzel olurdu da. Bilmiyorum yani yine de bir çekindim yani açıkçası. Sonuçta iki bin kişi bayağı fazla bir sayı. Adam başı dört kişi düşüyor. Şöyle abi bir kayıpla buradan ayrılıyoruz. Ee, şöyle devam edelim bakalım. Şimdi ne yapacaklar ben de merak ediyorum. Bak şu eleman içeri girmese iyi olur da neyse. Abi burada toplan. Bak bu köye girecek kesin bu. Yok girmedi. Fake attı herhalde. Yine Erzurum'u kuşatıyorlar. Abi bir final yapacaktım. Gir gir şuna gir. Gir saldır şuna saldır. Saldır Allah'ın cezası saldır. Şu anda Ruslar gerçekten hani ağır bir baskı altına aldı bizi. Ee, Lordlar peşimde dolaşsın. Her an sıkıntıya düşebiliriz. Gel abi. Toplan. Burada toplanabiliyorsanız gelin. Burada toplanabiliyorsanız bak geliyor ya. Novgorod'un lordu geliyor ya. Abi çadırları kurun siz. Ben şunu avlayacağım. Ben... Yeter ha. Vallahi kafayı yiyeceğim ha.
Kısmet değilmiş mutluluk. Abi ben ne yapayım şimdi, her yerden saldırıyorlar. Ya böyle girsin fake'i de hala. Kardeşim ananızı mı ağlattık yani, ne istiyorsunuz ya? Allah Allah. Harbiden bayağı bir gerildim şu anda. Evet. Ben hemen hızlıca alıp final yapacaktım da olmadı. Ya bizim lordlar da baksana abi, yirmi dört eleman anca köy avlıyor ya. Bak onu da yapamadı geri zekalı, sağ tarafta bak. Çinliler Ruslarla düşman olsa ne güzel olurdu ya. Bak Erzurum'a da saldırdılar ya. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Abi nasıl alalım biz burayı ya? Gireceğiz ama başka çaremiz yok. Taktiksel avantaj belki kurtarır bizi. Şu savaşı halletmemiz lazım. Bakacağız duruma göre. Umarım yani burayı kayıpsız, yani az bir kayıpla halledebilirsek devamı gelir. Yani devamı gelir. Bakacağız duruma göre. İlerletelim bakalım. Yani ordumuz fena değil. Umarım halledebileceğiz ya. Pek diyecek başka bir şey yok gibi. Abi şu anda fena gitmiyoruz. Yani taktiksel avantajımız olmasa bu savaşta kaybederdik ya muhtemelen. Çünkü çok çok zor. Şu anda kuşatma tabancası kale kapısına varmak üzere. Bir yandan mancınıkları da o bölgeye çevirdim. Bakalım nasıl bir sonuçla karşılaşacağız, ben de merak ediyorum açıkçası. Abi mancınık fena avlıyor ya. Abi ne attın da yirmi tane otuz tane eleman birden öldü ya. Dağılın abi, siz niye öne geldiniz? Bunlar aslında yani yem ettik bildiğin ya. Bunları geride tutmamız lazımdı. Hata bizde. Hata bizde abi. Ya da mancınık başında duranları hemen halletmemiz lazım. Ama görüşüm de yok maalesef, göremiyorum da. Yani kayıp vere vere halledeceğiz artık. Yapacak bir şeyimiz yok artık ya. Ruslar yani ben oyunu kaç yıldır oynuyorum, böyle baskı yemedim daha ya. Böyle baskı yemedim abi. Yediysem de hatırlamıyorum yani. Son zamanlarda yediğim en büyük baskıyı yedim Ruslar tarafından. Bu da beni bayağı bir zorladı. Ee, bir önceki bölümde final yapamadık. Bu bölümde de hala bizden kale alıyorlar. Bir türlü engel olamıyoruz. Barışsak barışamıyoruz. Ee, çünkü başka hani başka bir devletten kale almayacağız. Sadece Ruslar kaldı.
Evet, kapı yıkıldı. Güzel haber. Güzel haber. Buralardan biri bana mı atıyor? Şu arkadan atıyor bak, o kuleden de ok atıyorlar. Şimdi girdik abi, hayırlısıyla bakalım. Evet, Safevi Devleti'nin orduları hep beraber giriş yapıyor şu anda. Sadece Safevi Devleti'nin birlikleri var burada şu an. Ve içeriye girdiğimizde muazzam bir sonuçla karşılaştık resmen. Sağ tarafı yine yemyeşil yaptık. Çok iyi abi, çok iyi. Burayı da rahat şekilde alırız diye düşünüyorum. Burayı aldıktan sonra e, yönümü nereye çeviririm bilmiyorum ama Rusların da hamlesi önemli. Yani Rusların hamlesine göre ilerleyeceğiz. Erzurum'u, Tebriz Limanı'nı ve Ürgenç'i kaybettik üst üste. Erzurum'u tekrardan aldım. Tekrardan kaybettik. Ürgenç'i bu defa aldık. Tekrar kaybeder miyiz bilmiyorum. Bakacağız abi. Çok zor durumdayız şu an. Ya tek bildiğim o. Şu anda bir barış yaparak aslında e, yurtlarına dönmelerini de sağlayabiliriz. Hani bir uzaklaşsalar belki bir çözüm yolu yine bulabiliriz de yine de zor gibi duruyor. Bakacağız ama duruma göre. E, taktik bitmez abi bizde. Çözümünü umarım bulabiliriz. Şu anda hala içeride beş yüz kişi var. Bunları da halledebilirsek gerçi büyük bir darbe vurmuş oluruz. İçeride Novgorod'un lordu da var çünkü. Ürgenç'te şu anda. Tabi yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü Tebriz'e doğru da dönmüş olabilir. Hatırlarsanız yani Ürgenç'e gelen birkaç lord e, Tebriz'e doğru tekrardan dönmüştü. Ama e, ne yaparlar tekrardan hiçbir fikrim yok. O Tebriz'dekileri nasıl halledeceğiz o da var bak işte. Erzurum'da da bir kesim var. Bayağı bir ağır geldiler abi. iki bin kişi sadece Tebriz'e girmişti hatırlarsanız. Daha dışarıda dolaşanları da saymıyorum. Ya bizi bayağı bir zorladılar. Yine de halledeceğiz. Şu anda içeride beş yüz kişi var. Ee, gittikçe bunları azaltmaya çalışacağız. Ordumuzla bunları halletmeye çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Şöyle şu anda içeride geneli Rus askeri olmak üzere Harzemşahlardan da var sanırım. Devam abi. Evet hocam, son artık seksen civarı eleman kaldı artık. Allah. Bir an öldüm sandım ya. Sıkıntı yok ama. Düşünce ölmüyoruz da burada. Bu açıdan iyi. Bol bol düşebiliriz. Bize de takviye ara sıra geldi. Biz de bayağı bir kayıp verdik. Umarım çoğu yaralıdır. Ee, son artık elli civarı eleman kaldı. Bunları da hızlıca halledebiliriz. Oğlum bana vuruyorlar lan. Alın şunu. Bunu buradan alın evladım hemen. Teşekkürler. Şimdi şöyle kesmeye devam edelim. Canım bayağı az. Her an ölebilirim ben de.
Şöyle sona doğru yaklaşıyoruz. Artık pek sıkıntı çıkmaz. Güzel abi, son on kişi. Ürgenci alabildik. altı yüze sekiz yüzlük bir savaşta sekiz yüz elemanı burada paramparça ettik ve savaşı kazandık. Güzel. Evet bakalım abi. Son artık bir kişi. O nerede? Evet o da dışarıda. Onu da hallettik. Güzel. seksen beş ölü var bizden. Aslında çok bir sayı değil bence. Şöyle abi hızlıca esirleri falan da alalım. Şimdi şöyle yapacağız. Abi elit esirlerin hepsini ver. Hepsini orduya dahil edelim. Yoksa bizim de toparlanmamız biraz zor yani. Atlı elit okçu. Elit mızrakçı ver abi. Bunları da ver. Evet elli bir tane elit var şimdi. Bunları orduya dahil edeceğim. Ürgenci aldık, çok iyi. Ee, bir girelim, asker falan toplayalım. Esirlerin hepsini alacağız abi dediğim gibi. elli eleman da buradan aldık. elli tane sağlam eleman. Şöyle bu da tamamdır. Ee, burada da varsa burada yokmuş. Market diyelim, bir elimizdekileri okutalım. Şimdi abi durum şu anda ne şekilde onu merak ediyorum. Erzurum'a girmek üzereler. Yine Ürgenç'e mi geliyorlar? Allah Allah. Dur abi şurayı hızlıca alabilirsek. Üstüne hemen bir barış. Abi elimizi hızlı tutmamız lazım. Elimizi hızlı tutmamız lazım. Gel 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 gel. Hadi. Kur abi. Biz hemen otomatik savaşta burayı halledebilirsek bir barış imzalayacağız ki e, tek almamız gereken yer Erzurum kalsın. Onu da halledelim yani. Novgorod'un lordu sağda bu arada. Mstislav Mstislavic. O da sağ tarafta. Şu anda bizim... Oha abi be. Oha be. Burayı da halledeceğiz mecbur. yedi yüz elli eleman da burada var, bitmiyorlar ya. Abi şu anda yani çok çok uzun bir e, kayıt çıkabilirdi ortaya ama bugün finali yapmayı kafaya koyduğum için e, savaşların hepsini veremedim fark ettiyseniz. Biraz daha özet geçerek e, vermeye çalıştım. Aynı şekilde devam edeceğiz. Ruslar şu anda bayağı bir üstümüze geliyor. Ya Ürgenci aldık, oraya tekrardan giriyorlar. Tebriz'i liman, Tebriz limanı tekrardan alacağız. Yani bayağı sekiz yüz eleman orada hallettik. yedi yüz elli burada halledeceğiz. Hala iki bin üç bin kişi dolaşıyorlar. Yani ne oldu da bu kadar kinlendiler onu anlamadım ya. Gerçekten tam finali yapacakken hiç yakışmadı Ruslara. Ya özellikle bir de liman kuşatması çok geç sürüyor.
Baksana abi nasıl halledeceğiz bunları. Ben telefonu köşeye koyar uyurum şimdi. Yarım saat sürer bu. Bakacağız, içeride de yedi yüz, şu an yedi yüz otuz sekiz kişi var ya. Alır mıyız? Alırız da yine de biraz kayıp verebiliriz gibi, bakalım. Evet hocam, liman kuşatması devam ediyor. Yani on saniyede bir takviye geliyor. Gelen takviyeler de bizimkilerin direkt kucağına düşüyor bak. Çok ilginç şu anda ya, çok iyi. Şu anda devam ediyor savaş. Yani kayıpsız ilerliyoruz. E, bayağı iyi. E, burayı da aldıktan sonra Ruslara ikinci ağır darbeyi vurmuş olacağız. Üçüncüsü de nerede olur bilmiyorum yani. Bakacağız. Duruma göre bakacağız. Yani nerede karşımıza çıkarlarsa orada e, almaya çalışacağız. Ürgenç'te bir savunma denesek nasıl olur bilmiyorum ama e, fazla geliyorlar ya. Aslında Ürgenç'te bir savunma e, yaparken halletsek fena olmaz gibi de çok uzun sürer abi. Çok uzun sürer. Aynen. O yüzden saldırırken halletmek daha mantıklı. Bu şekilde teker teker halletmeye çalışacağız. Yani lordlarını evlerine yolluyoruz Rusların. Böyle de ilerleyeceğiz. Yani şu anda üç yüz elli kişi falan kaldı. Çok iyi gidiyoruz abi. Devam. Umarım bugün finali yapabiliriz. Umarım bir bölüm daha aksamaz. Evet hocam, son artık yirmi kişi. Tebriz Limanı'nı da tekrardan ele geçirdik sayılır. Dediğim gibi savaşın tamamını veremedik ama e, kesitler halinde vermeye çalıştık. Şimdi buradan Erzurum'a gidebiliriz veya Ürgenç'i savunabiliriz. Savunmazsak Ürgenç'i kaybedebiliriz. Gidersek Erzurum'u alırız ama tekrardan Ürgenç'i almaya çalışırız. İki ucu şey değnek derler ya, bizimki de o hesap. Bakacağız, bir şekilde halletmeye çalışacağız. Ee, buradan elitleri alalım. Güzel elitler, Moğollardan bayağı bir elit var. Buradan alalım abi bunları. Polonya'dan da var. Bayağı bir gelmişler abi, her yerden var. Ruslardan da var her zamanki gibi. Ee, başka nereden var? Başka da elit yok sanırım. Kaçırmak da istemiyorum tabii şimdi. Ama yoktur başka. Güzel. otuz dört tane elit burada var. Buradan aldık bunları da. Şimdi abi Ürgenç'i saldılar mı? Tamam dur abi, bir meydan savaşı akar. Bir meydan savaşı akar, dur. Dur dur dur. Lan yakalayıp geri bırakıyorum ya. Heh.
Gelin lan. Alayınız gelsin abi. Topunuz gelsin. Bunları bir de burada hallettik mi? Bunlar G G. Üçüncü darbeyi de burada vuracağız. Şu anda yüz yirmi kişi var abi bizde bak gemide. Taktiksel avantaj burada kendini belli ediyor. Taktiksel avantaj çok önemli. Burada şu anda ağır bir baskı altında kalacaklardır muhtemelen. Şöyle bakalım nasıl ilerleyeceğiz biz de. Bir ilerleyelim bakalım. Şu anda dediğim gibi burada da yedi yüze yakın eleman kesmeye çalışacağız. Buradaki savaş da bayağı uzun sürecektir. Lordlarımızla beraber bunları halletmeye çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Ruslar burada da ağır bir e, saldırıya bizi maruz bırakmaz umarım. Bakalım. Son artık hala yedi yüz var gerçi. Ya geliyorlar ama bizimkiler daha etkili şu anda. Alırız bence ya, sıkıntı çıkmaz. Evet, şu anda savaş istediğimiz gibi devam ediyor. Ee, yani az önce şunu düşündüm. Ulan tek bölümde sekiz yüz orada, yedi yüz orada, bin beş yüz burayı da halledersek kaç ediyor? iki bin iki yüz falan ediyor. Tek bölümde iki bin iki yüz eleman kesmek ne demek ya? Bunu daha önce yapmadık herhalde. Ben bence yapmamışızdır. Çünkü genelde barış yolunu falan tercih ediyorduk ama bu defa vur kır parçala tarzı bir şey oldu. Paramparça ettik Rusları. Bundan sonra toparlanamazlar diye düşünüyorum. Yani daha da üstümüze oynarlarsa diyecek pek de bir şey yok yani. Gerçekten güçlü bir devlet. Ama e, biz de dün kurulmadık yani, bizim de bir ağırlığımız var tabii. Hala savaş devam ediyor. Bize de takviye birlik geldi az önce ve e, bu takviye ile birlikte daha hızlı kesiyoruz elemanları, güzel. Evet, az önce bir eleman ışınlandı gibi gördüm sanki şurada ama sıkıntı yok. Onu da hallettik. Güzel, şu anda iyi ilerliyoruz. Ee, biraz kayıp versek de burada bayağı bir eleman daha kestik. sekiz yüze yakındı galiba bunlar da. Şu anda son e, yüz elli kişi falan kaldı. İyi ilerliyoruz. Yine savaşmak isteyen birlikler olursa savaşırız. Hiç çekinmek yok. Devam edeceğiz. Yani bu bölümü bir tekrardan izleyip baştan aşağı bir sayacağım ya. Kaç tane eleman kestik acaba bu bölümde? Toplam ordularla beraber. Abi az önce bu eleman da bir uçmaya çalıştı ama uçamadı. Yapacak bir şey yok. Onu da kestik, hallettik. Biraz daha hareketlendi gibi Ruslar az önce ama tekrardan toparladık.
Güzel. Son artık doksan kişi. Bunları da e, rahat şekilde hallediyoruz. Ordumuz sağlam ya. Bence oluşturduğumuz birlikler e, bayağı sağlam. En azından ya sağlam kostümleri e, vermedim ama kılıçları, kalkanları falan bayağı sağlam diye düşünüyorum şahsen ben. O yüzden Safevi Devleti birlikleriyle girdiğimiz savaşlarda e, daha da üstün bir başarı elde ediyoruz gibi geldi bana. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Tabii sizlerin düşünceleri de önemli hocam. Yorumlarda e, bu bölüme dair düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Şu eleman az önce tepesine çıktı bak. Birbirlerinin tepesine çıktılar. Sağda. Evet, bize yine takviye geldi. Biraz kayıp vermiş olabiliriz bu bölümde. Yani bu savaşta. Gerçi bu bölümde de biraz fazla kayıp verdik. Çünkü bayağı bir eleman kestik haliyle biz de bayağı bir kayıp verdik. Şöyle hocam buradan da bayağı bir eleman kesmişiz. yedi yüz elli eleman da burada kestik. Tabi yer yok. Ee, elitleri alacağım ama yer var mı? Elitleri alalım. Şöyle atlı elit ver. elli beş oldu. iki kişilik yerim kaldı. Bunları da ver. Tamamdır. Abi şu an acilinden acilinden yerleş abi artık şu limana. Esirleri önce bir takıma alalım. Esirleri önce bir takıma alalım. Daha sonra meyhane falan oradan da biraz çekmeye çalışacağım. Ee, bayağı geniş bir ordumuz var bence. Ee, elimizdekileri de hemen bir satalım. Şu anda hala Rus lordları bayağı bir var yani. Bunu net olarak görüyorum. Ama tabii biraz daha direnci kırdık gibi de hissediyorum. Abi beş yüz kişilik ordum var. Yarısı yaralı ya. Vallahi olacak iş değil. Şu anda son nere kaldı ya? Erzurum mu kaldı? Yo, şu an tamam. Erzurum'u kaybetmedik mi biz? Yok, orayı kaybetmedik gerçi. Şu an son burada bir savaş var. Bunları da bir halledelim. Orduya bir destek çıkalım. Hala geliyorlar bak. Görüyor musun? Hala gelen bir lord var ya. İnanılır gibi değil. Ya buradan şimdi kaybetmeyelim de. Ha, neyse sıkıntı yok. Güzel. Rusların direncini kırdık.
Rusların direncini kırdık. Hadi bir barış da imzalayalım. Bayağı bir hırpaladık. Oy, Bizans'a bak ya. Abi Bizans ne yapmış? İsyancılar ne yapmış? İsyancıları görüyor musun abi? Ruslar burada hani bayağı bir iyiymiş. Kinanedanlığı bayağı bir genişlemiş. Aynular keza Kamakura'dan biraz almış. Hindistan'da bir değişiklik yok. Selçuklu yıkılmış, Eyyubiler hala yerinde saymış. Norveç bayağı bir toprak kaybetmiş İngilizlere karşı. İlginç. Vallahi güzel bir seri oldu. Moğollar ve Delhi'yi yıkmışlar. Ee, yani baştan sona bence güzel bir seri oldu gerçekten. Özellikle son iki bölümde Rusların bu yaptıkları bu bölüme, yani bu seriye yakışır bir şeydi. Bu baskıyı da kırdık, bu direnci kırdık. Tek bölümde iki bin beş yüze yakın eleman kestik. Yani bu daha önce yapmadığımız bir şeydi muhtemelen. Umarım zevkle izlediğiniz bölüm olmuştur. Serimizin sonuna geldik. Ee, son bölüme özel bir yüz elli like gelirse beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki serilerimizde görüşmek üzere. Bay bay.